Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Mahreç ve tecvid derslerimize devam ediyoruz. Enbiya Suresi elli üçüncü ayeti yapacağız. Kısa kısa videolar şeklinde hazırladım sizler için. Şimdi burada galu ve cedina dediğimiz yerde en büyük hatalarımızdan birisi ne oluyordu? Kalu ve cedina gibi bir okuyuş oluyor. Çünkü elif ba öğrenirken biz buradaki kaf harfimize K gibi okuyuş yaptırdı. Belki e, öğrendiğimiz anne babamız, belki hocamız. Ama arkadaşlar bu harfimiz dilimizin kök noktasından çıkıyor. Yani K ve K ikisi de dilin kökünden kalın bir şekilde çıkıp galu, ga, ga. Burada da galu gibi, yani E ile A arası bir ses değil, tam olarak A sesini vermemiz gerekiyor. Galu vecedne, galu. Hocam ne için çektiniz burayı? Arkadaşlar derslerimize katılanlar bilir. Met harfleri üç taneydi. Bunlardan birincisi elif, ikincisi vav, üçüncüsü ya idi. Bunlar hareketsiz gelecek ve bir sonraki harfimiz hemze ve sükün olmayacak. Şimdi buraya çiz-, çizmek istemiyorum. E, harf met üç tane şurada kalsın. Vav, ya, elif. Bunlar hareketsiz gelecek. Meddi tabi olabilmesi için bundan sonraki gelen harfimiz, burada gaf harfini çeken harfi metten elif var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Arkadaşlar şu harfimiz sebebi met iki taneydi. Hemze ve sükündü. Bunları unutmayalım. Var mı bunlardan birisi? Hayır, normal. yirmi sekiz harfimizden bir tanesi var. Lam harfi. Dolayısıyla burada bir elif miktarı uzatıp meddi tabi yapıyoruz. Biraz teferruat yapıyorum ama aramıza ilk defa katılan arkadaşlar vardır. Öğrenmek isteyenler vardır. Dolayısıyla biz burada hocam ben biliyorum burayı çabuk geç deseniz de arkadaşlar bunları kısa kısa geçemeyeceğim. Peki vav ya eliften elif gelmiş. Lam harfini uzatan yine harfi metten, bakın arkadaşlar meddi tabileri e, harfi metten elif. Burada da harfi metten vav var. İkisinde de bir elif miktarı uzatıyoruz. Hatamız ne burada? Tamam, ben şöyle okuyorum. Kalu dedik. Ama arkadaşlar bazı okuttuğumuz kıymetli kardeşlerim burayı şöyle okuyorlar. Kalu, lu, tam bir u sesi veriyorlar. Burada da lu değil, kalu. <clears throat> Affedersiniz.
Yani burada da U ile Ü ile arası bir ses vermemiz gerekiyor. Kalu, lu, lu, lü, lu ikisi de değil. Bakın lu, lü, hayır. Kalu, kalu şeklinde birer elif miktarı uzatıp meddi tabi yapıyoruz. Vav harfinde nasıl sizlere tarif etmiştim? Arkadaşlar vav harfinde dudaklar ileride olması gerekiyor. Vecedne olmayacak. Vecedne dudaklar ileride olsun. V şeklinde. Bunu da okurken arkadaşlar U diye akıtarak okumuyoruz. Veced, yani vav harfinde dudakları uzatıyoruz ama akıtmıyoruz. Şöyle değil, bakın hatalı bir okuyuş. Kalu veced u akıtarak değil. Kalu vecedna vecedna veced. Anlaşılmıştır burası. Veysel değil, Veysel. Türkçedeki gibi okuyuş yapmıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, benim derslerim birazcık e, böyle anlatmaktan ziyade karşılıklı talebelerle ders yapıyormuşuz gibi bir havada geçiyor. O yüzden sıkılabilir bazı kardeşlerimiz ama şunu unutmayın. Et tekrar ve ahsen yapacağız. Burada ne kadar tekrar ederseniz edin belki bir harften öğrenebileceğiniz bir takım şeyler vardır. Bunları da kaçırmayalım. Cim harfi bakın Ceyhan, ve cend, ne ve cent Türkçedeki gibi tam olarak C değil. Çünkü bunun mahreç noktası ve cend, dilin orta noktasını üst damağa doğru büzerek çıkartmamız gerekiyor. Dal harfi ince bir harftir. Vencend, vencend değil, vencend. Artı arkadaşlar beş tane galgale harflerimiz vardı. Bunlar nelerdi? Söyleyeyim bakalım. Dal, B, Cim, Kaf, D. Kısaca Kudbi, Cedin diye kodlayabilirsiniz. Bunlar da böyle hareke vermiyoruz sükünleri. Vencende, de, vencendi gibi değil. Kalu vencend ne, orada sesi dal harfinde galgale yapıp diğer harfimize geçiş yapıyoruz. Kalu vencendne Hocam niçin bu kadar uzatıyorsunuz ama bir elif miktarı harfi metten elif var diyebilirsiniz. Arkadaşlar biraz önce burada tarif etmiştik. Harfi metten vav ya eliften elif gelmiş ama bir sonraki harfimiz sebebi metten hemze. Hemze iki taneydi biliyorsunuz arkadaşlar, kısa ve dik olarak böyle kısa tabiri yoktur ama biz aklımızda kalsın diye bunu söylüyoruz. Arkadaşlar şöyle tarifimiz. Harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten hemze gelmiş. Ayrı ayrı kelimelerin içerisinde olduğundan dolayı meddi munfasıldır. Munfasıl kelime manası ayrı ayrı demek zaten, unutmayın. Munfasıl. Yani bunu kelime içerisinde de kullanabilirsiniz. Tabii çok kullanmadığımız için değişik gelebilir size. Biz arkadaşlarımızla munfasıl yollardan gittik. Ayrı ayrı yollardan gibi aklınıza kalabilir. Şimdi bakın kıymetli arkadaşlar. E, B ayrı bir kelime. Burada da ne yaptık? Vecedne. Biz buradaki hükmü şöyle belirleyeceğiz. Munfasıllar dört, iki, bir elif miktarı kadar uzatılabilir. Çünkü meddi munfasılın hükmü caizdir. Sana kolaylık veriyor. Yani sen burada dört yap, iki yap, bir yap. Kimse seni bu noktada tutamaz. Ama birinde yapıyorsan hepsinde aynı yap. Ben burada bir elif miktarı uzatıyorum ama yukarıda da aynı meddi munfasılı gelirse orada da dört elif miktarı yapma. Yani tahkik, tedvir, hadır usulleri vardır okuyuş. Sen ne okuyuşu yapıyorsun? Orta bir okuyuş. O zaman iki elif miktarı yapabilirsin. Ama bir de yapabilir misin? Tabii ki yapabilirsin. Hocam ben burayı biliyorum ya. Sen devam et. Bakın arkadaşlar, devam ettiğimiz yerde buna a, ba gibi bir şey kullanmıyoruz. Çünkü burada asar var. E ile A arası bir ses vereceğiz. وَجَدْنَا آبَاءَنَا. Arkadaşlar burada meddi munfasıl varken peki sizce burada ne var? Şuna aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Ama ben sizler yazarken burayı da tarif edeyim. Şimdi aynı kelimenin içerisinde olursa meddi muttasıldı. Ayrı ayrı kelimelerin içerisinde olursa meddi munfasıldı. Unutmayın, çok basit. Muttasıl bitişik, munfasıl ayrı demek. Burada e, b, ene, bak ayıran bir şey var mı? Zaten aynı kelimenin içerisindeler ve biz burada ne yapıyoruz? Hüküm olarak dört ya da iki elif miktarı. Şimdi bakın şunu, şunu ayırt edeceğim. Burada bir, burada en az iki yapmam lazım. Nasıl mı? وَجَدْنَا آبَاءَنَا Niçin? Çünkü hüküm burada vaciptir. En az iki elif miktarı yapmak zorundasın. Burada dört de yapabilirsin. Bunda da dört. Ama burada sana bir cevazlık veriliyor, rahatlık veriliyor. Kıraatine göre bir elif miktarı munfasıl, iki elif miktarı muttasıl ama en az. Unutmayın lütfen. <clears throat> Laha. Bakın arkadaşlar, burada da H harfimiz çok kıymetli. Çoğu arkadaşımızın en çok yapmış olduğu hatalardan bir, bir tanesi de H harfleridir. Bu H harfini sen leha, leha böyle boğazdan H harfi gibi çıkartırsan hem mahreç noktası yanlış olur hem de harf tam olarak doğru telaffuz edilememiş olur. Nasıl mı yapacağız? Karın boşluğuna sesi indir. Lehe, orada bir yorgunluğu. Hocam ben tam oradan aşağı indiremiyorum. Arkadaşlar karın boşluğundan, yani boğazın kökünden. Biz ne söylemiştik size? Şunu unutmayalım. Kıymetli arkadaşlar, şöyle bir boğaz düşünün. H harfi ile hemze harfi bu tam boğazımızın kökünden çıkıyordu. Lehe, lehe şeklinde okuyiş yapılacak. Unutmayın burayı da. Hemen şurayla inşallah ayetimizi bitirelim. A, bu harfimizi bir dahaki dersimizde birazcık daha teferruat yapalım. Teferruat yapalım. Abidin. Bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir sonraki videomuzda bunun devamıyla devam edelim. Çünkü on dakikamızı geçti. Videolarımızı on dakika on dakika şeklinde yapacağız inşallah. Takip etmeyi unutmayın. Kıymetli arkadaşlar, üç senedir TikTok üzerinden yayınlar yapıyorduk. Fakat orada şu an ders veremiyoruz. Dolayısıyla YouTube ve Instagram üzerinden videolar açacağız. Bunu videolarımızda yayabilirsiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Görüşmek ümidiyle.